Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hava çok güzel. Şimdi size göstereceğim. Karlı. Şimdi balkona götürüp göstereyim. Arkadaşlar dışarısı harika. Görebiliyor musunuz? Harika. Gördüğünüz gibi hava çok güzel. Ama soğuk olduğu kadar da ama güzel olduğu kadar da soğuk. Yani çok soğuk. Çok fena soğuk. Şimdi ben size ilk videom demiştim. İlk videomu işte 15.000 like gelirse eğlenceli videolar yapacağım demiştim. Gelmedi ama bence bana like gelsin diye eğlenceli videolara şimdiden başlayayım, değil mi? Bu sırada arada sırada Buğlem Erdoğan'a benim videolarımı paylaşıyorum. Kendisi istedi hanımefendi. Onun da kanalı Buğlem'in Mutlu Dünyası. Bu kız neden böyle bir aklı var? Bu kız neden böyle bir aklı var? Yani bana çok değişik geliyor. Ne dediğimi anlayanlar yorumlara yazsın. Ben yorumları açtım mı ya? Vallahi unuttum, şaka mı? Arkadaşlar şu an kış mevsimindeyiz. Ama dolabımda ne var bir bana sorun. Yani durun şöyle. Yok. Dolabımda ne var? Durun. Yazlık şort var. Ve de daha çok yazlık. Kışlık şey var. Ay yazlık şey var ama bir dakika. Bir şey daha arıyorum. Arayayım, arayayım, arayayım. Arkadaşlar bakın bir de. Birkaç tane daha yazlık var ama şimdi onları gösteremem. Arkadaşlar diyorsunuz ki bu dolaba evet, düşürdüm. Neden yerinde durmuyorsun sen? Kamera.
Diyorsunuz ki bu küçücük dolap nasıl eşyalarını sığdırıyorsun? Hepsini sığdırmıyorum. Çünkü biz şu an evde değiliz. Otel. Otelde de yani bütün evi getirecek değilim o yüzden. Yani bir şey ben şey yaptım. O söylediğim şarkıyı ilk başta denemem de o. Onu lütfen izlemeyin. Yani o yüzden yenisini yapacağız tabii. O tek denemeydi. Ama denemede de bayağı uğraştım, kabul edin. Üstümü çıkardım, başka bir şey giydim. Üstümü çıkardım, başka bir şey giydim. Üstümü çıkardım, başka bir şey giydim. Üstümü çıkardım, başka bir şey. Oo, hep böyle izleme halime. Şu an üstümdekiler hiç uygun değil. Sportif bir şey. Ne deniyorsa artık. Üstünde de hiç sportife benzemeyen tatlı bir tişört. Şey. Bir şey diyeceğim. Sakın söylemeyin ama ben böyle kendimi görünce çok rahatlıyorum ya. Bir şey diyeceğim. Sınıfta bir tane arkadaşım var. Kafasından boş bir mum sesi geliyor, yemin ederim. Böyle vuruyor kafasına, boş bir mum sesi geliyor. Kendisi de diyor. Arkadaşlar şu an ben bunu bir içerik olarak yapmadım. Biraz konuşmak için yaptım. Tekrar söylüyorum. Adım Kayra Hülya. Kayra erkek ismi değil bu sırada. Herkes böyle diyor. Soyadım Bilgin. Onu da söyledim. İlk videomda da söylemiştim ama tekrar söylemek istedim. Eğer Buğlem'in kim olduğunu soruyorsanız benim en yakın arkadaşım, zaten onun videolarında beni de görebilirsiniz. Hatta benim Instagram hesabımdan beni takip ederseniz sevinirim. Lütfen abone olun. Çünkü bu kanalda adını açtım ve abone olursanız sevinirim. Kendimden ne kadar bahsedebilirim bilmiyorum. Her sevdiğim şeyleri soruyorsunuz. En sevdiğim renk siyah. Bunu hiç beklemiyorum bu sesi. En sevmediğim renk. Tabii ki de herkesin en sevmediği renk belli. Kahverengi. Buraları kahverengi sanmayın. Buralar yeşil. Ama öyle gözükmüyor. Sakın Söyle be. Yani şu an ben çok sıkıldım. Yani 2 gündür hep aynı şeyi yapıyorum. Hep YouTube açıyorum. Lütfen abone olun. Lütfen beğenin ya. Like atmayın. Çünkü ben o kadar uğraş verdim ki. TikTok'ta da beni görmezsiniz ama ben TikTok çekiyorum, atmıyorum. Hesabım olmadığı için, yoksa atarım. Hesabımı ablamı bir türlü yapamadım. Bir kez hesap açma olayı oldu. Ama abimin yüzünden kapandı. Nasıl oldu diye soruyorsunuz. Ablam dedi ki siz ikiniz aynı tiptensiniz. Aynı cinstensiniz dedi bir de ya. Herkes köpeğiz. Sonra abimle açacaktık hesabı. Normalde biz açacaktık. Ben açmayı düşündüm. Ama ablam dedi ki abimin telefonunda duracak dedi. O zaman işler değişti. Abim de ikna edemedik. Yani abimi ikna edemedik. Ve abim açtırmadı. Abim buradan tebrik ediyorum. İnşallah izliyordur. Yani tebrik ederim abi. Biz kardeşler 3 kişiyiz yani. Ben, ablam, abim. 3 kişiyiz. Bir de isimlerimiz de çok benziyor baksana. Hem ikimizin, üçümüzün de iki ismi var. Bak. Bakın resim diyorum ya. İsimlerimiz de çok benziyor. Rana, Ömer, Kayra. Çok benzemiyor. En büyüğümüz ablam. Bir orta abim. En küçük benim ya. Neden en küçük benim? Eğer yaşımı soruyorsunuz 8,5. Hatta 9'da diyebiliriz. Çünkü 9'a 44 gün falan kaldı. Ama yani çok telaşlıyım. Ne diyeyim yani. 9'a gireceğim. Ben saçımı kestirmeyi düşünüyorsam şöyle yaparım. Ne kadar kestireceğim? Bu kadar mı? Böyle yaparım. Bunu da arkaya atarım. Bu kadar olanları önemli. Böyle yaparım. Ben YouTube hala çekene.
Zaten bizim YouTube hesabı varmış. Ben daha yeni öğrendim arkadaşlar. Yani Hamide Bilgin diye ben çekiyorum videoları. Annemin adına <laughs> şey yaptım. Ya orası beni çok etkiledi ya. Neyse çıktı. Çok sıkıldım. Bay bay arkadaşlar. Tabii kapatmaya da üşenmezsem. Bay bay, kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da beni takip ederseniz sevinirim. Goodbye.